Ayrılması konusunun belediye meclisinde görüşülmesi. 2. 11.08.2000
Haliliye Belediyesi Ekim ayı 5. birleşimini açıyorum. Alacağımız kararların hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Gündemi okumak üzere sözü Yazı İşleri Müdürümüz Sayın Fatih Özel'e bırakıyorum. Buyurun Sayın Müdür.
162 07 09 2023 yılında belediye meclisimizce görüşülen 2024 yılı 2024 bütçemiz 02.010.2023 tarih ve 194 nolu kararla komisyonumuza plan bütçe havale edilen 2024 yılı bütçemiz genel kamu hizmetleri 1 milyar 1 milyar 405 788 milyon, kamu düzeni ve güvenlik hizmetleri 3 milyar 530 milyon, ekonomik işler ve hizmetler 250 milyon, çevre koruma hizmetleri 18 milyon 195 bin, dinlenme ve kültür ve din hizmetleri 80 milyon 260 bin, sosyal güvenlik ve sosyal yardım hizmetleri ise 700 milyon. Bu kapsamda saydıklarımız, bu kapsama giren Haliliye Belediye'mizin personel giderleri 188 milyon 700 bin, sosyal güvenlik kurum giderleri 34 milyon 300, mal ve hizmet alım giderlerimiz 987 milyon 973 bin, faiz giderleri 15 milyon, cari transferler 28 milyon 100 bin, sermaye giderleri 249 milyon 400 bin, sermaye transferleri 100 milyon, yedek ödenekler ise 155 milyon olarak öngörülmüştür. Burada öngörülen bu kalem giderlerinden müdürlük bazında ilgili müdürlüklerin bize talepleri doğrultusunda hazırlanan bütçemiz, Özel Kalem Müdürlüğü Haliliye Belediye'miz içinde talep edilen bütçesi 2 milyon, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün 729 milyon 600 bin, Bilgi İşlem Müdürlüğü'nün 6 milyon 450 bin, Yazı İşleri Müdürlüğü 200 bin, Hukuk İşleri Müdürlüğü 2,5 milyon, Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü 18 milyon 550 bin, Destek Hizmetleri Müdürlüğü 221 milyon 345 bin, Emlak İstimlak Müdürlüğü'nün 5 milyon 83 bin, Fen İşleri Müdürlüğü'nün 250 milyon, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 1 milyon, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün 40 milyon, Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 276 milyon 760 bin, Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü 54 milyon 10 bin, Sosyal Yardım İşler Müdürlüğü 126 milyon, Temizlik İşleri Müdürlüğü 18 milyon 195 bin, Zabıta Müdürlüğü 3 milyon 530 bin, Yapı Kontrol Müdürlüğü ise 3 milyon ödenek tahmininde öngörmüştür başkanım. Burada bu öngörülen giderlere istinaden gelir kalemlerimizde ise öngördüğümüz gelir kalemlerinden vergi gelirlerinden 328 milyon 253 milyon ödenek öngörülmüştür. Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 60 milyon 120 bin, alınan bağış ve yardımlar 205 milyon, diğer gelirler 1 milyar 65 milyon 100 bin, sermaye gelirleri ise 100 milyon olarak öngörülmüştür. Haliliye Belediye'mize 2024 yılı bütçemizin hayırlı olmasını diliyorum başkanım. Saygılarımı arz ederim.
Teşekkür ederim. Konuyla ilgili söz almak isteyen var mı?
Başkan, Haliliye Belediyesi'nin 2024 yılı bütçesinin Plan Bütçe Komisyonu raporu doğrultusunda kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 6 Kasım saat 10'da toplanmak üzere kapatıyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi kapanışı. Böyle kullanıyor.